Down sendromunun ilaçla ya da vitaminle ya da hormonla tedavisi yoktur. Yalnız hormon derken şunu kastetmiyoruz tabii, tiroid hormonu yetersizliği varsa hormon verilecek ve bu zekasını düzeltecektir. Ama onun dışında hipotiroidi yokken, tiroid hormonu eksikliği yokken hormon vermenin ya da daha önceki yıllarda yapıldığı gibi bir takım plasentadan elde edilen hormonlarla ya da çok çeşitli vitaminlerle yüksek dozlarda sürekli bir biçimde tedavi etmenin hiçbir yararı olmadığı bugün biliniyor. Nedir tedavisi? Çok küçük yaşlardan başlayarak, hatta yeni doğan evresinde hastalığa tanı konur konmaz bu çocukları eğitmek. Eğitim en iyi tedavi yöntemidir. Onun dışında diğer hastalıkları, riskli oldukları hastalıkları yakından izlemek, bu hastalıkların tedavisini erkenden yapmak, bu çocukların zeka düzeyini yükseklere çekmek için yegane tedavi yöntemidir.